Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Mavi Alev Endüstriyel Mutfak Sanayi firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Emir Lapacı ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Ee, Emir Bey hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ee, burada fuardayız. Büyük bir coşkuyla e, bu standlarda dünya konuklarını ağırlıyoruz.
Evet.
Ee, acaba e, belirli amaçlarla katıldığımız bu fuardan istenilen amaca ulaşılabildi mi diyorum ben de.
Evet, yurt içi ve yurt dışında birçok konukları ağırlama fırsatı yakaladık burada. E, güzel geçiyor. E, güzel anlaşmalar e, yaptık. Güzel e, insanlarla tanışabildik. E, bakalım bekliyoruz. Daha iki günümüz daha var.
Dönüşümleri bekliyoruz diyoruz.
Evet, evet.
İnşallah hayırlı uğurlu bir sonla biter.
Sağ olun.
Geri hem sizin için hem de Türkiye'm için.
Evet.
Burada tabii ki çok köklü bir firma olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz Mavi Alev olarak.
Kesinlikle.
Bursa'dan geldiniz İstanbul'umuza. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, sevgili babamızla başlayan serüven sonrasında ikinci nesil olarak sizlerle devam ediyor.
Evet.
İnşallah üçüncü, dördüncü nesiller boyu da daim olsun diyoruz bu güzel ve köklü firma için.
İnşallah. İnşallah. Hı hı.
Tabii ben bu hikayeyi sizden duymak istiyorum.
Evet.
İkinci nesil olarak bin dokuz yüz seksen üçlere dönmek istiyorum izninizle.
Evet.
Buyurun.
Evet, e, babam Ömer Lapacı tarafından e, bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulmuşuz. E, daha çok tabii e, endüstriyel mutfak e, cihazları üzerine kurulmuş firmamız. Tezgahlar, e, servis hatları bunun üzerine.
Hı hı.
E, daha sonra biz tabii ikinci kuşak olarak geldiğimizde e, internet sitemizle olsun, daha değişik ye-, ürün yelpazelerimizle olsun, daha iyi bir e, firmayı daha ileri noktalara getirmeye çalışıyoruz.
İleriye taşımaya. Bir de şimdi aslında arz ve talep oluyor.
Bakalım.
Bu ihtiyaçlar da sizin yelpazenizin daha ileriye gitmesine etken oluyor ve daha çeşitlenmesine.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü artık kumpir bizim bir vazgeçilmezimiz oldu gerçekten.
<laughs> Kesinlikle. Evet.
Ee, onun dışında işte özellikle piliç çevirme, yani hani kokusu böyle geldiği anda insanların almadan evlerine gidemediği bir muhteşem e, ürün o da, yani gıda anlamında e, böyle keyifli e, yelpazelerin oluşmasına etken ol- oluyorsunuz bir anlamda.
Piliç çevirme. Evet. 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 Evet, evet, evet. Dünya piyasasına bakıyoruz.
Teşekkür ediyorum bunun için, değil mi efendim?
Evet, evet.
Dünya dedik ama dünyaya gelmeden önce Türkiye'me dönmek istiyorum. Çünkü tüm Türkiye'mde de varsınız değil mi?
Hı hı, kesinlikle.
Herkes sizden yararlanabiliyor.
Evet, evet, evet.
Nasıl oluyor bu?
Yani, e, Edirne'den Kars'a her yerde, e, Mavi Alev ürünlerine rastlayabilirsiniz.
Hı hı.
E, çünkü iyi bir internet sitemiz var. Online alışveriş sitemiz var. E, online olarak kesinlikle, evet, evet, kesinlikle.
Bir alo kadar, bir tık kadar yakınız mı diyelim o zaman? Oradan istediğimiz ürün yelpazesini, e, siparişini veriyoruz ve üretici firma olmanın verdiği ayrıcalıkla anında bu bize kavuşuyor diyelim mi?
İstedikleri, evet, evet. Aynen. Evet, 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 kesinlikle.
O zaman hemen üretici firma olmamıza dönelim. Çünkü Bursa'da bir fabrikamız var. Bu muhteşem yelpazeyi bizlerle buluşturan ekip arkadaşlarımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Aynen. Kesinlikle.
Gerek tasarım anlamında gerek çalışma anlamında emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz.
Sağ olun.
Ve gelelim Türkiye'mi aşarak yurt dışına.
Hı hı.
Tabii ki yurt dışına da ihracatımız söz konusu.
Evet.
Adımızı Türkiye olarak yurt dışına taşıdığınız için de ayrı bir Türkiye adıma teşekkür ederek soruyorum.
Evet. Teşekkürler.
Hangi ülkeler bunlar?
Ee, Almanya, e, Amerika'ya e, ihracatımız söz konusu olabilir. Avustralya'ya gönderdik. Libya, Irak. E, Irak'ta şu an daha da iyi yoğun çalışmalarımız var. İnşallah daha da katlanarak artacak. Azerbaycan e, bizim e, gönderdiğimiz e, ülkelerden bir tanesi. Daha da inşallah yelpazemizi arttıracağız.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Mavi Alev Endüstriyel Mutfak Gereçleri Sanayi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.